Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecemnur Tansoy, Melbourne'da yaşıyorum ve yanımda Avustralyalı arkadaşım Mona var.
Merhaba.
Aynı zamanda Türkçe biliyor. <laughs> Bugün Avustralya'nın abur cuburlarını deneyeceğiz ve yanımda bir Avustralyalı olması, bu abur cuburların gerçekten Avustralya'ya ait ve gerçekten onların sevdikleri, yedikleri şeylerden olması çok önemliydi. Sizlere göstermek için tam olarak bu kadar büyüklükte abur cubur aldık.
Abucu.
Abur cubur. Nasıl yazmıştın sen ama?
With a J.
Evet. İlk olarak bence ginger beer'la başlayalım ki e, diğer şeyleri geçtikçe böyle hani beğenirsek yani, "Aa, bundan yedik, birazcık da şundan içeyim" falan diye ağzımızı ıslatabiliriz.
Yeah. So this is a place in Bundaberg, which is in Queensland, and they make really nice ginger beer. It's traditional Australian drink, and this is the original brand of ginger beer.
Okay, origin.
Yeah. So let me just open it like that.
Yeah, that's it.
It's it's non-alcoholic, so yeah.
Oh yeah. This is not like beer beer.
No.
Aa, zencefil gazozu gibi bir şey bu aslında.
Mm.
Türkiye'de İstinye Park'ta vardı masada, masa restoranda. Çok güzel böyle bir ginger soda gibi bir şey getiriyorlardı. Ona benziyor kokusu.
Sevdin mi?
<laughs> Nice, fresh, enteresan.
Yeah.
Sevdim.
Good.
Puanlasak mı acaba?
Okay.
Sen kaç verirdin buna?
Ah, I love ginger, so eight out of ten.
Eight. Ben aslında ginger pek sevmem. Ama bu güzel, bu o şey değil yani, o ginger'ın iğrenç yoğun tadı yok. Güzel ama ben biraz daha gazlı beklerdim. Daha sodamsı beklerdim mesela. O yüzden ben yedi.
Yedi ne?
Seven. Tim Tam. Bunu açmış bulunduk. <laughs> Kim açtı acaba bunu?
<laughs> Whoops.
<laughs> Evet. Şimdi Tim Tam. Do you wanna do half half or all?
Yeah, half half. Half half.
Okay. Well. Evet.
This is just uh, chocolate biscuit.
<laughs> Ben bunu Türkiye'de yediğim hiçbir şeye benzetemedim. Ben çok küçükken babamlar ya İsviçre'den getiriyordu, hatırlamıyorum. Amcalarım, babalarım, babalarım. Anne selam. <laughs> Kaç tane varsa artık. Amcalarım, babam falan böyle hani bir şeyler getirirdi eve ben küçükken. Onun tadını alıyorum. Hani böyle küçükken yediğin şeylerin unutmazsın, böyle hafızanda kalır ya.
Mm.
Bilir misin o hissiyatı?
Yeah. Nostalgic.
Nostaljik, aynen. Ee, ve bunu şeyle yemek çok güzel olur gibi. Süte bandırıp falan böyle ya da süt içiyorken yanında yemek nice olur.
Well, the traditional sometimes way of having Tim Tam is called Tim Tam Slam. So they bite uh, one part and then they bite this part and then they put it in tea, and like a straw, they suck it. And the tea goes inside the chocolate. Tim Tam Slam.
Tea dediğimiz peki bu hani bizim e, English breakfast tea gibi mi?
Yeah, tea, black tea.
Hmm.
Points?
Eight.
Nine. Chips. <laughs>
<laughs> Bunun için çok garip cips dememiz.
Yeah, they're chips.
Hı hı.
Um, their original flavor is cheese, but it's a twisty means like twister.
Aha.
And when you open the packet, you will see why they're called twisties.
Okey, ben cheese almak istemedim. Çünkü cheese bana böyle bir ayak kokusu gibi geliyor normalde o cipslerdeki peynirli olması böyle yani.
Okay, so you, you got the chicken one.
Evet. Hmm.
Guess that.
Türkiye'de sanki buna benzer bir şey vardı. Ben çok cips yiyen bir insan olmadığım için bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Yani buraya gelene kadar çok yemiyordum.
Az önce.
<laughs> Çok güzel.
Mm.
Çok güzel. Bunu ilk defa denedim.
Yeah.
Timtam yemişim, bunu ilk defa denedim ve holy shit.
Yeah. <laughs>
<laughs> Böyle kapatabilirim. <laughs>
Everyone's favorite.
Gerçekten çok güzel. Twisties. Favorite. Nine.
Nine? Yeah, band, band the nine.
Nine. One point nereden biliyor musun? Sanki bir tık freshliği gitmiş gibi hissettiğim için.
If you got the cheese one, it would be ten.
Gerçekten mi ya?
Mm.
Ama ben cheese cheese bir insan değilim.
T V snacks. So these are just like, uh, again, chocolate biscuits, but small version. So you can have as a snack, watching T V, parties, stuff like that.
Hmm. Bundaki expectation'ım da şeymiş gibi. Tim Tam tadı alırmışım gibi geliyor.
Uh, you'll see. It's been a long time since I've had this.
Tim Tam gibi. Böyle hani çok fazla bir farklılık olduğunu söyleyemem açıkçası. Sence?
It's less sweet than normal chocolate biscuit, but um, yeah, it's, I mean, Arnott's is the same company that makes Tim Tam and a lot of Australian biscuits and chocolate stuff, so yeah.
Hmm. Ben yine bunu sütle, yani bir süt sip edip ondan sonra üstüne kırt ısırtayım.
Mm.
Isırtayım mı? Kimi ısırtacağım? Isırayım. Benim de Türkçemi bozdun ya.
Seversin.
Okey. <laughs> Yine tuzlu geldi elime şansa.
Yeah, this is my favorite.
Shapes.
Again, this is Arnott's, the brand, Australian brand, and they do really good snacks. This is one of my favorite ones.
I know. I know. Kurabiye canavarı gibi gece gece böyle kıtır kıtır ses yapıyor. Dökülüyor böyle bir de.
Hadi ya.
<laughs> Hmm. Daha yemeden mutlu olmazsın. Okey. Ne bu? Baharatlı mı? Barbekü.
Barbecue. So you can get barbecue, pizza, and um, chicken flavor, and the best one is barbecue.
Hemen ne olduğunu söylüyorum. Bizde cracks var ya. Cracks. Ee, çubuk kraker gibi olanlar. Üstü baharatlı olan. Ona çok benziyor.
I don't know if you have crunchy. No? So violetcrumble is similar flavors.
Crunchy.
Um, for some people, people either they love this or they hate it, kind of thing.
No.
So we'll see.
İki uç.
Yeah.
Okey, ilk defa deniyorum. O yüzden.
Have a bite. Ama dökme.
Tamam anne.
It disappears in your mouth. Melts.
Sevdin mi? <laughs>
Sevdim diyemem ama sevmedim de diyemem.
Ah, okay. Interesting.
Başta sevmedim dedim. Isırdım, böyle bir ağzımda kocaman bir şey oluştu, tamam mı, böyle bir. Sonra hmm, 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 sevdim, hmm, sevmedim, hmm, sevdim. Hmm. Enteresan.
Yeah.
Bundan e, birazdan bir kez daha ısıracağım. Bu arada çalıştığım yerde Carol var. E, Edward Meller'ın menajeri. Ona dedim ki abur cubur videosu çekeceğim Avustralya ile alakalı, işte buraya özel şeyleri falan. İşte o da bana şunu aldı mı bunu aldı mı vesaire falan dedi. Sonra ben de e, bu, bu markayı göstermiştim. Aa bilmiyordum, bunu almadım falan dedi. Carol gitmiş direkt almış bana. Çok teşekkür ederim ona buradan. Çok öpüyorum. Çok tatlı biri. Bunu da aynı şekilde Carol sormuştu bana aldın mı bundan falan diye. Çünkü koalalı olanı önemliymiş. Ben gittim frog aldım. Onu görmüştüm. Yani sadece bu markanın olması önemli diye zannetmiştim ben. Çünkü Mona bana bunların fotoğraflarını gönderdi. <laughs> Bazılarına fotoğraf koymayınca ben de o koymadıklarını yanlış almışım. Bu arada bütün bu poşete otuz beş dolar verdim. Eğer ki e, mümkün olursa her aldığım ürünün buraya dolar olarak, Avustralya doları olarak fiyatını yazarım. Neyse, bunu da Carol almıştı. Ona yine çok teşekkür ediyorum. Bu çok güzel, düşünceli bir hareket benim için. Çünkü hani böyle bir şey yaptığım için belki küçük gibi gözükebilir ama e, düşün, düşünmek daha önemli bazı şeylerde, değil mi?
Mm.
Evet, bunu da deniyoruz. Kafası var.
He died. <laughs> If you like caramel, you'll like this.
Tadı enteresan. Evet, bizde de karamelli çikolata var.
Mm.
Ama bu karamelin tadı nasıl biliyor musun? Sanki içinde parfüm var gibi bir tat var.
Okay.
<laughs>
Interesting.
Bunu sevdim ben.
Oh.
Evet. Explain.
Okay. So this is hotcrossbun, and it's like a pastry bread. Uh, they only make it around Easter time. And yeah, we have it maybe like breakfast or morning tea.
Aa. Hmm.
Um, you put it in, you cut it in half, you put it in toaster, and then you put some butter and you eat it. But you can also just eat it like this as a snack. Uh, fresh, it's really nice. It's like fruit toast, uh, toast with sultanas.
Hmm. Ha.
Yeah.
Kuru üzümlü ekmek gibi.
Yeah.
Hmm. Bayağı üzümden kokuyor yani.
Yeah.
Bayağı üzüm var içinde. Hmm, nice. Ekmek değil de kek gibi daha çok.
Yeah.
Hani ekmeği oturup böyle içine hani o katır kutur ekmek yemezsin ama kek gibi.
It's bun. Mm.
Bildiğin kek gibi. Güzel. Güzel.
Yeah. So Easter is actually next month, but uh, we need to eat it today. <laughs>
Hayır, yesterday. <laughs>
When did you buy this?
Dün neydi? Friday, Thursday.
Tamam. Bugün <laughs> yeriz.
Bugün değil abi, zaten aldığım gün bitmiş. Bugün ayın kaçı?
It's, it's fine. It's so it, there's so much sugar in it.
It's ten, ten değil mi bugün?
It will be fine.
İlk defa duyuyorum bu, hani sugar varsa <laughs> ne alaka yani?
Lamingtons. So it's like sponge cake with chocolate and coconut.
Puanlama mı yapıyorduk, unuttum.
Oh yeah. Um,
Bazılarında ben böyle speechless kaldığım için bence hmm, anlaşılmıştır. Beğendiğim ve beğenmediğim anlaşılmıştır yani. Ama bu arada şöyle bir şey açıklamak istiyorum. Benim damak zevkim tanıdığım diğer insanlardan çok farklı. Yani ben çok garantici, her zaman aynı yemeği yiyen, farklı şeyler denemeyi pek sevmeyen, balık yemeyen, balığın yanında durmayan bir insan olduğum için mesela hani insanlardan farklı bir damak zevkim olabilir. Mesela coconut water içmem. Çoğu insan çok sever.
yeah.
Başka? Bamya yemem. Başka? Bal kabağı çorbası içmem. Başka?
She's picky.
Evet.
Çok zor.
İyi döktüm.
Dökme.
Bugün de mi beni döveceksin Mona? Şey, ben onun hepsini yemem. Sen ısır, ondan sonra ben ağzıma atacağım. Isır. Aa, ben ağzıma atayım. Ben ısırırsam her yere gidiyor. Haydi bismillah. Başım dönüyor artık şeker yemekten. Hmm, nice. Nice.
Yeah. So this is just like a, go to someone's house, they make you tea, maybe they'll put some lamingtons.
Birazdan Mona'nın annesi gelecek. Hemen bunları böyle güzel tabağa koyalım. Hatta değil mi ben yaptım falan.
Um, Australia New Zealand Cor- Army Corporation. Now they made this Anzac biscuit doesn't have any dairy products in it, and um, it's good for storing for years or months and eating it whenever you like. Um, and it doesn't go moldy like bread or cake or other biscuits because it's, it's oats. It's purely just oats. It's like cereal, but crushed up and made into a biscuit.
Hmm.
So in the reason why it's Anzac and it's a little bit of a special biscuit here is in World War One, um, when Australia and New Zealand went to fight in war and they went to Gallipoli, uh, they were sent these biscuits as pretty much the only food they had during that wartime.
Hmm.
So in their breaks, in, you know, between um, traveling, they would just eat these biscuits. So that's why Anzac, and we usually eat them on the twenty-fifth of April, which is Anzac Day. And that's why it's, yeah, one of the special biscuits in Australia.
Hmm. Hmm. Güzel kokuyor. Çok özür dilerim ya.
Yeah. Sen hep döküyorsun.
Pardon. Pardon. Böyle video mu çekilir ya? Diken üstündeyim.
This is Red Rock Deli,
Ah, çok güzel kokuyor.
Australian brand of chips. It's very popular. Um, good, meant to be a healthier alternative to like Smith's chips and other chips, but eh, it's chips.
<laughs> Chips abi. Bana ne healthy'miş bilmem, tadı güzelse yerim.
<laughs> Yeah. Yeah.
Aa, bu benim favorim. Found it. Abi.
Mm.
Benim birayla birlikte yemek istediğim şey bu.
Sweet chili and sour cream.
Bunu istiyorum. Bunun less spice, <laughs> bunun less spice olanı yok mu?
No.
<laughs> Gitgide bir
<laughs> First you think you're okay, and then
acılaşmaya niye başladı ki durup dururken?
five minutes later.
Kanki bir stop it ya. Biraz daha aa, dilime bir şey oluyor. Çok sevdim.
Mm.
Çok sevdim. Bir tık daha az acı olması. Bir, bir tık yani.
You get used to it.
Ha, dilim gitti zaten yani. Bunu çok seviyorum. Bunu sen yemiyorsun. Bunu ben yiyeceğim. Bu benim olsun. <laughs> Abi düşüyorum.
Oh. <laughs>
What's that?
Tiny Teddies. So usually this this is the cereal version of Tiny Teddies, chocolate flavor. Usually these are in like small packets like biscuits.
Ben pahalı olduğu için almadım.
Um, but <laughs> because they were too expensive, she just got the cereal.
Abi bu kadar paket. Bak bu, bu bütün her şeyi otuz beş dolara aldım. Gitmişler şu kadar paket yapmışlar. altı yedi dolar ya şu kadar paket. Yani aşığı da değilim. Daha ne alacağımı bile bilmiyorum. Niye altı dolar vereyim dedim.
Eh, one day you'll try.
Türk parasıyla kaç para yapıyor sen biliyor musun?
Mm.
on milyar dolar falan gibi.
Milyar.
<laughs> on milyar T L falan gibi bir şey yapıyordur herhalde.
I've actually never tried the cereal before, so
Hı hı. Evet, buna da şey diyebilir miyiz? Nesquik'in
it's like Cocoa Puffs.
Aha.
Yeah.
Coco Puffs ya da işte sus be, onu keseceğim sanırım.
Cocoa Puffs.
<laughs> Haydi yiyelim. Bismillah. Ha? Öyle hepsinin burnumdan süt çıktı ya. Korkutma beni. Şiddet var evde. Sevdin mi?
Not really. Sorry.
Bu sağlıklı bir şey falan mı ya çocuklar için?
No.
No artificial.
on milyar sugar var. Yok. Hiç sevmedim.
Yani bir şey söyleyeyim mi? O kadar... Sevdin mi?
Mm. But I can't stop.
İyi bari, neyse sabah yersin sen bunu artık. Ya bir acı. O kadar sugar var diyorsun, acı tadı var yani.
Mm.
Yani hani bu, bunun fiyatını hatırlamıyorum ama Nesquik var mı burada, Nesquik'in böyle olanı, çikolatalısı?
It's too much. Yeah.
Yani hani aynı fiyatsa <laughs> abi tabii ki Nesquik alırım. Bu ucuzsa bile <laughs> Nesquik alırım. Hatta bana bunu bedava verseler yine gidip Nesquik'i satın alırım. Hayal kırıklığı. Buna minus one make oh fuck.
Ne?
Ve arkadaşlar en önemliyi sona sakladık.
Vegemite. <laughs> It's I can't explain it. You just have to try. A special way to eat this is on toast and just put a little bit, but
Butter matır.
but since we've uh, you can put some butter and then a little bit of this, and I usually just have it by itself.
Kaşıkla.
Yeah, I love it.
Niye, manyak mısın?
So here, just try this much.
This much. İlk sen bizde kalmaya geldiğinde getirmiştin ya, babam seviyor, sever falan diye.
Yeah.
Ben o gün hani hiç bilmediğim için ekmeğin üstüne böyle <laughs> falan sürüp ısırmıştım ya. O günü hala hatırlıyorum ben. Şu an bunu yemek bana... Al, al ye, sen de ye. Sen de ye, yüzün, yüzünü...
Sen de yer
<laughs>
Artık hiç iyi değilim.
Well, it's Australia's favorite <laughs> breakfast.
Aa, çok kötü ya.
It's not for everyone, but you do get used to it.
Ağzım, dilimi silmek istiyorum. Dilimi silmek istiyorum. Bunu alışmak da istemiyorum.
It's it's got it's actually healthy as well. It's got <laughs> all the B vitamins, B one, B two, B three, and folate. Uh, so yeah.
İçinde ne bokum olduğunu hiç anlamıyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Çok garip bir pekmez tadının ağzınıza geldiğini düşün ama çok bunu şekerli bir pekmez değil. O, o azıcık bir pekmez tadıyla birlikte inanılmaz tuz. İnanılmaz tuz yiyorsunuz yani. Bildiğin tuz gölüne dilini soksan belki aynı şeyi hissedersin. Dilimi yıkamak istiyorum. Dilimi silmek istiyorum. İnanılmaz. Yani tatlı bir şey değil. Kesinlikle tatlı bir şey değil. İnanılmaz tuzlu bir şey. Ve gerçekten ekmekle yediğimde bu kadar kötü değildi ama ağzıma bu şekilde attığımda mahvoldum yani. Kesinlikle denenmesi gerekiyor yani. Buraya geldiyseniz olayınız budur yani. Herkes bunu yiyor falan filan. Deneyin ama çok minnak alın. Bakın yani ne kadar aldığımı gördünüz ona rağmen. Ve Vegemite'a puanım minus ten, minus hundred, minus one thousand.
<laughs> Bye, Visa.
<laughs> Avustralya'yı çok seviyorum. Vegemite çok güzel. Ee, imkanım olsa her gün yerim ama alamıyorum. <laughs> Bu videodaki katkılarından dolayı, bu güzel anlatımından dolayı Mona Edwards için bir alkış gelsin mi?
Thank you.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Öpücükler.
Bye bye.